Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir enerjim vardı ya, fark ettim mi? Ben Elif. Bugün sizlerle ne yapacağız? Aslında bir... Bu arada yanımdaki <laughs> Çağla. Ben unuttum Çağla'yı her zaman. Videolarım genel olarak tek başıma olduğu için. İlk konuğumsun Çağla.
Merhaba.
<laughs> Çağla benim en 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 yakın arkadaşım. Ve zaten bizim babalarımız da çok yakın arkadaş. Babalarımızın yakın arkadaşı olduğu yetmezmiş gibi. <laughs> Bizi de.
Biz de. Sade de gel. <laughs>
<laughs> Normalde bir şey istendi bizden. İstek video istendi. Ama o da olmuyor yani. Denedik. İki kere falan çektik. Baktık olmuyor.
3.
Üç kere mi çektik? Biz ilk kere çektik. Baktık olmadı. Ondan dolayı değiştirdik şeyi. Adı neydi? Formatı. Ben kimim oynayacağız? Başlayalım mı?
Tamam. Ben kaybetmiştim az önce şeyde. O zaman
<laughs> Onu kimse görmedi. <laughs> Şey olmayacak.
ama şöyle yapalım.
İkimiz aynı anda yapmayacağız mı zaten?
Öyle mi yaptık? Aa evet. Tamam.
İkimiz de sıra sıra birbirimize sorular soracağız.
Evet. Şimdi ben sana bir hayvan yazıyorum. Hayvanla yapacağız ilk başta.
Niye ne olduğunu söyledin?
Hayvan çünkü onu belirledik ya.
Hayır, rastgele yapacaktık.
Rastgele mi yapacağız?
Evet.
Yani aa
İnsan da olabilir, hayvan. Herkesin bildiği bir şey olsun yeter.
ha tam o zaman başka bir şey yapayım ben de.
Evet. Bu arada bunu bak bilemezsin ama net bilirsin. Öyle bir şey.
Ünlü bir şeyse bilemem.
Ünlü ama bilirsin.
Evet.
Şimdi birimiz sormaya başlasın.
Ben başlıyorum.
Heh.
Cinsiyeti ne?
Önce ben neyim diye sorsaydın ya. İnsan mıyım diye.
<laughs> Söyledin ya ünlü diye.
Aa! <laughs> Neyse. Cinsiyetin erkek.
<laughs> Sen sor. Sırayla sorular.
İnsan mıyım?
Hayır. Kaç yaşındayım? Dur.
22.
Yaşıyor muyum, ölüyor muyum?
22 yaşındasın ve yaşıyorsun.
Tamam sor.
Ben bir hayvan mıyım? Ben bir penguen miyim?
Hayır.
Ha.
<laughs> Peki. Kız mıyım erkek miyim?
Şöyle biraz gel.
Cinsiyetim ne yani kız?
Söyledim ya erkeksin dedim ya. En başında dedim ya erkeksin diye. Hatta R'ye galiba yanlışlıkla baskıda yapmıştım.
Ne?
Erkek demiştim de böyle sanki.
Bilmiyorum. <laughs> Neyse erkeğim. 22 yaşındayım.
Niye öyle bakıyorsun?
<laughs> Soru sorma sırası bende değil mi?
Hı hı.
Sarışın mıyım?
Yani bir ara saçını boyadın sarıya. Kumralsın. Kumral ya da esmersin.
Sor.
Ya kumralsın, kumralsın. Bu arada net bilirsin bu. Bende mi sıra? Sürüngen miyim, omurgalı mıyım, memeli miyim?
Araştırmam gerek. Sürüngensin.
Sürüngenim. Sor.
Görkem Karaaslan mıyım?
Evet. <laughs> Çok evet diye bağırdım. Şimdi benim kaç tane soru sorma hakkım kaldı? Çünkü sen bildin.
Sınırsız.
Ama sen bildin ya.
O zaman biri bildikten sonra 8 soru hakkımız olsun.
8 çok fazla değil mi?
O zaman 4.
Tamam. Sürüngenim. Kuş muyum?
Hayır.
Sürüngenim, kuş muyum diyorum. Sürüngenim. Solucan falan mıyım? 2 oldu. Hayvanlarla ilgili soru da soramıyorum ki. Ayağım, bacağım sürüngensem yoktur.
Var.
Var mı?
Var mı? <laughs> Var.
Ayağım, bacağım var. Sürüngenim, hayvanım.
Tipim niye böyle çıktı? Neyse devam et.
Gelmiyor aklıma bir şey. Şimdi.
Suda mı yaşarım, karada mı yaşarım, havada mı yaşarım?
Heh. Suda mı yaşıyorum?
Evet. Ay yok. Hem suda hem karada. <laughs>
Peki genel olarak sahil kenarında falan mı yaşıyorum?
Sahil. Neye göre sahil?
Yani deniz kenarı falan. Karette karetta. 3 tane tahmin yaptım, hayvan tahmini.
Üçüncü, dördüncü sorudasın bu arada, son soru.
En çok nerede yaşarım?
Bataklıkımsı. Sulu nemli yer.
Bilmiyorum.
Kurbağa.
Kurbağa mı? Ben şu neden kuş muyum dedim biliyor musun, sürüngen olduğum halde.
Hı.
Söylüyorum. Şu kuru kuş diye gördüm. Arkadan.
Kopya.
Böyle de dürüstüm işte. Biri tekrar yapıyoruz. Böyle Görkem Karaaslan. Yazım çok mükemmel değil mi?
Şaka mı?
Şimdi. Bu arada ben full ünlülerden gideceğim. Ben niye söyledim? Ünlülerden gitmiyorum. Başla sor.
Kurbağa yazıyor bu arada burada, yanlış bir şey anlama. Ben kime yazmıştım ya?
<laughs>
Ha tamam.
İnsan mıyım?
Evet.
Sor.
İnsan mıyım?
Hayır.
Oo. Sor.
Kız mıyım erkek miyim?
Erkeksin.
Erkeğim. Sor.
Hayvan mıyım?
Hayır. Onu sık öyle konuşalım. Ses giderse şey olur.
Sor.
Erkeğim. Kaç yaşındayım?
Bilmiyorum ki.
Yaşıyor muyum peki şu an?
Öldün öldün.
Öldüm mü? Kaç yaşında öldüm o zaman?
55.
Aa, 55. Evet tamam. Ben mi soruyorum? Pardon ben sordum, sıra sende. Hayvan değilsin, insan değilsin.
Neslim tükendi. Aa <laughs> şey hayır. Peki neyim ben? <laughs>
Direkt ne olduğunu mu soruyorsun?
Evet. Ne sorayım?
Hayır hayır. Ya sor işte, ben eşya mıyım mıdır? Bir şey miyim midir?
Karakter miyim?
Hayır.
Eşya mıyım?
Sıra bendeydi.
Sor.
Ben öldüm. Ben şarkıcı mıydım?
Hayır.
Kemal Sunal'ım ben.
Kemer Sunal.
Kemal. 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 Kemal Sunal'ım.
Evet. 4 soru hakkım var. Dayı.
Eşya mıyım diye sormadın.
Eşya mıyım?
Evet.
Genelde ne için kullanılırım?
Makyaj.
Fırça mıyım?
Evet. Şu an ikimiz de bir biriz bu arada. Evet dur şey yapalım.
1-1.
İlk bilene çarpı atılıyor. Şöyle şu kağıda yazayım ben.
E ben de bildim ya 4 soruda. Dayı.
İlk bilen kazanıyor.
O zaman ne anlamı var diğer şeylerin? Neyse onlar da aktivite gibi şey.
Yani.
Tamam. Bunu da bildik.
Ya o zaman o ilk 4 soru olmasın.
Tamam direkt ne olduğumuzu söyleyelim o zaman.
Evet.
<laughs> Kurbağa Kemal Sunal ne alaka?
Şimdi yazalım bir şey. Bu arada bunu bilmezsen yuh derim çünkü sen de bunu bir ara takip ediyordun. Belki hala takip ediyorsundur. Sen takip mi ediyorsun?
Hayır yemin ederim. Yemin ederim takip ediyordum.
Onu mu takip ediyorsun?
Hayır. <laughs> Şu an etmiyorum. Yemin ederim takip etmiyorum.
<laughs> Bizim zorbalama şaka mı? Tamam ben sorayım. İnsan mıyım?
Yok.
Sor.
İnsan mıyım?
Evet.
Niye?
Bunu net bilirsin bu arada. Bu <laughs> gibi falan falan değil bu. Bu yılların ünlüsü. Ki hayır, hayır.
Müslüm Gürses.
Ki şu anki hani bak bırak 7'den 70'e herkes seviyor. Sevmeyen göster bana bak nasıl.
Tamam. Kimdeydi soruma? Soru. <laughs>
Bana sordun. İnsan mıyım dedin. Evet dedim. Şimdi sıra bende. Ben insan mıyım?
Sor. Hayır dedim ya.
Hayır dedin mi? Eşya mıyım?
Aa.
Sor.
Kaç yaşındayım?
Kaç yaşındasın? Yaşın hakkında hiçbir fikrim yok biliyor musun? Açabilir misin? Ben telefonumdan bakamıyorum.
Dayı
Ya biliyorum. Tam düşündüğüm gibi hiç emin değildim bu arada. 37 yaşındasın.
yaşlıymış.
Yaşlı değilsin bu arada. Çiçek gibi biri.
Aa!
Ben şimdi soruyorum.
Sor.
Hayvan mıyım?
Hayır. Kız mıyım, erkek miyim?
Kızsın.
Aa!
Sıra bende. Eşya değilim, hayvan değilim, insan değilim. Neyim ben?
Ne olduğunu mu soruyorsun?
Yok yok yok.
Söyleyeyim.
Yok. Kaybetmeyeceğim.
Hayır, bir madde.
İlaç mıyım ben?
Burcum ne benim?
Ya burcunu bilmiyorum ama Ocak ayında doğdu. Ocak ayında doğanlar ne oluyor?
Kova.
O zaman kovasın. Ocakta doğdu işte. Ben sana direkt ayını verdim.
Ya da kova da olmayabilir. Neyse. Sor.
Giysi miyim ben?
Bir madde dedim sana. Giysi bir eşya.
Giysi bir eşya değil. Ben bir maddeyim. Takım mıyım ben?
Takım ne?
Yani sonuçta sordum takım mıyım ben dedim. Hayır dedin. Sen sor.
Nereliyim?
Nerelisin? Yani bildiğim kadarı. Ya bu arada ben fanıydım ya. Ben bunların bir de bir kelimesi var. Öyleyim diye geziyordum. Nereliydin? İzmit ya da İzmir. İzmit, İzmit. İzmit, İzmit. Çağla ne yapıyorsun? <laughs> Çağla videodayız. Paylaşacağım bu arada.
Paylaş. Bana ne?
İzmitlisin Çağla. Ben bir yemek miyim?
Hayır.
Sor.
Adım ne? <laughs>
Adını niye soruyorsun? Adın hile. Yok.
O zaman Bir de şuradan çekmeceden pamuk verebilir misin? Ben ne iş yapıyorum?
Sen ne iş yapıyorsun? Oyunculuk yaptın ve şu an YouTuber'sın. Aynı zamanda oyunculuğuna da devam edebilirsin. Yani daha geçen filmin çıktı.
Ceyda Kasabalı.
Evet. Peki ben neydim?
Sümük.
İğrenç bu arada. Çok iğrenç. İğrenç. 20 dakika olunca kapatalım. Yani bir tane daha yapalım.
Tamam.
Sonra kapatalım. Ben de eve gideyim, bunu editleyeyim. Bu çarşambaya yetiştirmeye çalışayım. 22 dakika falan olacak, kapatalım. Şimdi hadi bir tane daha bir şey bulalım. Bak bunu da bilirsin, tamam mı? Ben mi sorayım, sen mi soracaksın?
Sor.
İnsan mıyım? Niye insan değilim ya? Sor.
İnsan mıyım?
Evet.
Sor.
Hayvan mıyım? Sen de.
Kız mıyım erkek mi?
Erkeksin.
Sor.
Eşya mıyım? Sor. Bu yine umarım beni daha demin gibi iğrenç bir şey yapmadın.
Yok.
İnsansın, erkeksin.
Yaşım kaç?
Ya yaşın şimdi tahmini bir şey söyleyeceğim. Onun da yaşını tam bilmiyorum. 40 yaşında falandır büyük bir ihtimalle. 39 ya 40. Bu yıl oldu zaten. Yani bir zahmet bu yıl olsun. Şu an konuştukça battığımı hissediyorum ama daha genç duruyorsun. Yani 39-40'sın ama daha gençsin.
Kimle konuşuyorsun?
Ya ben alıştım öylesine sohbet işte ya.
Ne?
Benim bu serimi bilmiyor musun, öylesine sohbet işte? Benim kanalımın ana serisidir o.
Ya şey mi o?
Çekecek video bulamazsan.
Vlog şeysileri falan mı?
Vlog değil de oturup kamera karşısında kendi kendime sohbet ettiğim videolar.
İzlemedim hiç. Neyse <laughs> sor.
Konuk aldığımız kişilere bakın.
Sor.
Giysi miyim?
Hayır.
Sor.
Neyim? Ay pardon, ne iş yapıyorum?
O da aynı şekilde hem oyuncu hem YouTuber.
Şey, bu da Ceyda'nın kocası.
Adı soyadı ne?
Fırat.
Bir sürü Fırat var dünyada.
<laughs> Fırat Kasabalı.
Al bayrak Fırat.
Albayrak değil. Albayram. Can mısın?
Bir ara öyleydim.
Değilmişsin.
Neyse dayı dur.
<laughs> Sen can değil cancıklığı savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Ah! <laughs> Neyse o muyum?
Evet.
Niye?
Niye ismi var?
Neyse sen şeysin.
Suyum. E ben dedim yemek miyim?
Hayır, su bir yemek değil, içecek.
Hayır, içeceksin deseydin ya. Bilirdim. Neyse. Şu an
Ben kazandım.
evet. Bir tane daha yapalım mı?
Olur.
Evet. Söyle. Sor.
Ne haber müdür?
Sor.
Neyim?
Neysin? Ya neyim diye bir soru mu olur? Bir de ben neysin diye düşünüyorum.
<laughs> İnsan mıyım?
Değilsin.
O zaman bilirim ki.
Ben insan mıyım?
Hayır.
Sen de?
Hayvan mıyım?
Hayır. Ben hayvan mıyım?
Hayır. Bitki miyim?
Hayır. Ben bitki miyim?
Evet.
Ağaç mıyım?
Hayır.
Sen de?
Madde miyim?
Hayır. Maddeden kastın sümükse değilsin.
<laughs> Hayır. Su işte, karbon bilmem ne.
Yok yok. Sorsana. Ay bende mi soru sırası?
Evet.
Ben bir madde miyim? Pardon, ben bitkiydim. Ben evlere getirilen saksı çiçeklerden miyim? Yoksa dışarıda gördüğümüz bitkilerden miyim?
Dışarıda gördüğümüz.
Yani tarlaya ekilen bitkilerden miyim?
Her şey olabilirsin. Her şeyde varsın.
Her şeyde varım.
Her yerde varsın. Her yerde bir mermer şey, nasıl diyeyim? Her yerden çıkarsın yani.
Ben ot muyum?
Ot ne ya?
Şu çimen.
Ot. <laughs>
<laughs> Şu çimenin çıktığını şu şekilde gösteriyorum. Ben neydim?
Dayı.
Ya ben ottum. Sen neydin?
Dayı ben neydim?
Sen eteksin. Şu an kim kazandı? Ben 2 tane, Çağla 3 tane bildi. 5 tane oynamışız. Tebrik ederim. Bükemediğiniz yeri sıkın arkadaşlar. Görüşmek üzere. 500 takipçide, 500 abonede çekiliş yapacağım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstek videolarınızı da bekliyorum. Hani istek videonuzun tamamını yapamasak da formatı değiştirip yapıyoruz. Niye sinirlendim bilmiyorum. Bay bay.